Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Merve, yani Mermer Kafam. Ee, bu kanalda açıkçası genel olarak vlog çeksem de burada böyle oturup saçma sapan şeyler konuşmayı da çok seviyorum. Ee, ve kendime yine öyle bir konu bulduğumu düşünüyorum. Atasözleri, deyimler, e, basma kalıp sözler, özdeyişler, artık adına her ne deniyorsa bilmiyorum. Ee, kendim en çok günlük hayatta ne kullanıyorsam ya da ne kullanmak istiyorsam bu sözlerden e, ve hangileri hoşuma gidiyorsa onları sizler için derledim. Ve onları bugün sizlerle birlikte yorumlayacağız. Çünkü ben atasözü kullanmayı çok seviyorum ve e, yeteri kadar atasözlerine önem verilmediğini düşünüyorum. E, çünkü kullanmalıyız, anladınız mı yani? Boş yere yapmamışlar sonuç olarak. E, ve kullandığım zaman çok hoşuma gidiyor ama bunu hayatıma çok fazla entegre edebilmiş değilim açıkçası. E, ben de bu video ile birlikte böyle e, unuttuğum, çok fazla kullanmadığım e, ve hiç de aslında duymadığım atasözlerinden buldum ve hoşuma gidenleri buraya topladım. Bunlardan hangilerini en çok seviyorum, hangileri hoşuma gidiyor, hangilerini hangi alanda kullanabilirsiniz. E, hepsi hakkında bugün konuşmaya geldim açıkçası. Siz de hoş geldiniz. Daha çok bu tarz içerik isterseniz eğer kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Ee, o zaman hemen başlayalım. on yedi tane e, söz bulmuşum ben. E, siz de en sevdiğiniz sözleri yorumlara yazabilirsiniz. E, onları da açıkçası duymak çok isterim. E, ilkinden başlıyorum. Aba altından değnek göstermek. Bu sözün yeri bende ayrı. Çünkü bu sözü ilk duyduğumda beş yaşında falandım. E, ve ablama aba diyordum. Hala diyorum. Ama orası önemli değil. Neyse. E, ablama aba dediğimden dolayı bu sözün de e, ablamla alakalı olduğunu düşünmüştüm muhtemelen. E, beynime o günden beri kazınmış durumda ve bu sözü asla unutmadım. E, ve hep en sevdiğim söz olarak her yerde söyledim, paylaştım. E, anlamı ne bilmiyorum açıkçası. Aba altından değnek göstermek. Yani böyle bir, bir şeyi gizlice, kimseye belli etmeden yapmak anlamını mı taşıyor acaba? Ama aba kalın kaba kumaşa deniyor ya böyle. Yani böyle kumaşın altından göstermek falan, hani aslında bir şeyi gizli yapıyormuş gibi davranıp aslında belli etmek falan mı? Bilmiyorum, anlamını bilmiyorum. Hiç araştırmadım. Çünkü bu sözler araştırarak değil de günlük hayatta kullanarak bir yerlere gelebileceğiniz sözler. <laughs> Tamamen sallamasyon konuşuyorum bu arada. Ee, o yüzden bu benim top one diyebilir miyiz bu söze açıkçası bilmiyorum ama en sevdiklerimden bir tanesi diyebilirim yani. Evet, ikinci sözümüze geçelim. Ee, bu söz de yine çok sevdiğim sözlerden bir tanesi. İki çay söylersin, nasibinde varsa içersin. Bu ne sözü bilmiyorum. Facebook kapak sözleri falan mı bilmiyorum ama çok seviyorum. Çünkü böyle bir mantıklı, yani bana çok şey geldi, güzel geldi bu söz. Anladınız mı? Yani iki çay söylüyorsun ve nasibinde varsa içiyorsun. Yani senin yaptığın şey önemli değil. Nasibinde varsa oluyor o olay gibi düşündüm. <laughs> Ve birisi böyle e, kader, nasip, işte nasibimize varmıştı, buraya gelmişiz falan gibi şeyler söylediğinde hemen tak yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Diyorsunuz ki iki çay söylersin, nasibinde varsa içersin diyorsunuz. Hemen böyle insanları büyülüyorsunuz ve insanlar diyorlar ki wow, bu kız Atasözleriyle konuşuyor falan yapıyor. Anlıyor musunuz yani? Ya bu bence çok e, ayrıcalık katan bir özellik. O yüzden siz de hemen atasözleri ezberleyip günlük hayatınızda e, kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Üçüncüye geçebiliriz. Bu söz beni büyülüyor. Gerçek anlamda bu söz beni büyülüyor. Hemen söylüyorum. Her alimden bir zalim, her zalimden bir alim doğar. Bu sözü kim söylemiş? Bu sözü kim söylemiş arkadaşlar? İnanılır gibi değil. Bu sözü kim söylediyse beni bulsun. Çünkü nereden bildin? Nereden bildin yani? Nereden bildin? Bakın şimdi düşünün. Bakın alim zalim derken alim derken alimden bahsetmiyoruz gerçekten ama alim iyi insan, zalim de kötü insan olarak nitelendirildiğinde bir akrabanızı, bir şeyinizi düşünün. Bir de birisi zalimse onun oğlu alim oluyor arkadaşlar. Biri alimse onun oğlu zalim oluyor. İnanılır gibi değil. Bu sözü kim buldu? Bu sözü ben bulmuş olmak isterdim gerçekten. Çünkü çok doğru. Bakın bütün akrabalarınıza bakın. Gerçekten öyle. Yani bazen böyle gece yatmadan önce bu sözü falan düşünüyorum. Hani işte şunlara uyuyor mu, bunlara uyuyor mu falan diye. Bütün herkesi düşünüyorum ve hepsine uyuyor. İnanılır gibi değil yani. İnanılır gibi değil. Yani o yüzden zalim koca bulduysanız üzülmeyin. Oğlunuz alim olacak demektir ama ilk oğlunuz alim olmayabilir. Anladınız mı? <laughs> Yani iki tane zalim bir tane alim oğlunuz olabilir ama yine de doğruluyor, anladınız mı? Kocanız zalimse bir tane oğlunuz alim. Efsane bir söz, efsane bir söz. Ee, bu sözü hiç kullanmadım bir yerde ama kullanmak isterdim. Ama nerede kullanacağım mesela? Ne, ne diyebilirim ki? Her alimden bir zalim, her zalimden bir alim doğar falan. Nerede diyebilirim bu sözü? Bilmiyorum ama çok beğeniyorum. Ee, çok sevdim. Hoşuma gitti yani. <laughs> Bu sözü kimse benim kadar sevmiyordur eminim ki. Ee, bu söz de böyleydi. Bence bana katılıyorsunuzdur. Eğer sizin de böyle tanıdıklarınız varsa lütfen yoruma yazın. Lütfen tek olmadığımı bilmek istiyorum. Gerçekten. Sıradakine geçelim. Şimdi sıradaki sözümüz ben yazdım. Ben yazdım. Sıradaki sözümüzü ben yazdım. Umarım ben yazmışımdır gerçekten. Ee, ama ben yazdım yani. Kimse, hiçbir yerde görmedim. Ee, hiç de araştırmadım da aslında böyle bir söz var mı diye. Çünkü bilmiyorum, aklıma gelmedi. Ama ben bu sözü tam iki bin yirmi iki Ocak ayında buldum hem de. Ee, ondan önce falan bulan varsa bilmiyorum. Uydurmasın lütfen. Ben buldum. <clears throat> Buraya tasdikliyorum. Sözüm şu. Harbi kızdık, harbi kızdık. Şu an ilk bakışta anlaşılmayan bir söz biliyorum. Ama düşünün şimdi. Harbi kızdık, harbi kızdık. Edebiyatta bunun bir adı vardı. Ve ondan yapmışım resmen. Ve çok mantıklı yani. Harbi kızdık, harbi kızdık. Mantıklı değil mi arkadaşlar? Mantıklı değil diyenler yoruma yazsınlar. Onlarla bir tartışmak istiyorum. Pardon, nesi mantıksız? <laughs> Benim sözüm bu kadardı. Şimdi diğer sıradakine geçiyoruz. Düşmez kalkmaz bir Allah.
Düşmez kalkmaz bir Allah.
Çok havalı bir söz. Çok havalı bir söz. Hani biri size sıkıntısından falan bahsediyor. Diyorsunuz ki düşmez kalkmaz bir Allah kanka ya falan diyorsunuz. O da böyle şey oluyor. Aa, gerçekten falan oluyor. Böyle bir beyninizde bir kilit açıyorsunuz, anladınız mı? Çok mantıklı bir söz. E, mantıklarını mı eleştireceğim burada bilmiyorum gerçekten ne eleştirsem açıkçası ama düşmez kalkmaz bir Allah ve bu sözü söylemişler. Doğruluğu, doğruluğu olan sözler beni büyülüyor gerçekten. Mesela aba altından değnek göstermek. Bunun ne doğruluğu var ki? Doğruluğu yok onun. Ama bunun var işte, anladınız mı? Düşmez kalkmaz bir Allah. Sıradaki sözümüz. Lafla peynir gemisi yürümez. Bu söz tam bana söylenebilecek bir söz. Bu yüzden ben bunu kimseye söylemedim daha önce. Ee, ama lafla peynir gemisi gerçekten yürümüyor. Peynir gemisi ne bilmiyorum. Neden lafla yürüsün zaten onu da bilmiyorum. Anlamadım. Anlamsız bir söz ama mantıklı. Çünkü icraat, icraat, icraat getirin abi. Konuşup duruyorsunuz. Aynı ben. <laughs> Ben sürekli konuşurum ve hiçbir şey yapmam. O yüzden lafla peynir gemisi yürümez diyebilirsiniz bana. Ee, bunu da bence arkadaşlarınızla falan kullanabilirsiniz. Şöyle böyle yap diyor. Siz de diyorsunuz ki kanka lafla peynir gemisi yürümez. Gemisi demeyin tabii, gemisi deyin. <laughs> Lafla peynir gemisi yürümez deyin. O da böyle kalsın. Bakın benim tek amacım arkadaşlarınızın böyle kalması yani. Anladınız mı? Onlar öyle kalsınlar diye. Bütün amacım, bütün yaşam amacım, bütün video amacım, her şeyim bunun üstüne arkadaşlarınızı da mal gibi kaldırmak için atasözlerini kullanalım arkadaşlar. Sıradakine geçiyoruz. Zahmetsiz rahmet olmaz. E, bu sözü hiç kullanmadım. Hiç kullanan bir insan da duymadım. E, böyle sadece internette falan gördüğüm bir söz. E, ya da okulda falan gördüğüm bir söz. E, ama e, cümle yapısı gereği beni mutlu eden bir söz. Zahmet, rahmet. Çok uyumlular ve zahmetsiz rahmet olmaz. Hani bu gerçekten doğru bir cümleye de evrilmiş olması. İki kelimenin hem görünüş olarak çok benzeyip hem de gerçekten de böyle bir amaca varması. Yani zahmetsiz gerçekten rahmet olmuyor. Yani hem de kelimeler uyumlu. Daha ne olsun, daha ne olsun. Yani kanka ben şunu şunu istiyorum ya ama onun için hiçbir şey yapacak gücüm yok. Kanka zahmetsiz rahmet olmaz. Anlıyorsunuz değil mi? Sıradakine geçelim. Sıradaki e, sanıyorsam deyim. Ama çok seviyorum. <laughs> Çok seviyorum ve hayatım boyunca hiç kullanmadım. E, bunu kullanacağım günü bekliyorum. Söylüyoruz. Abesle iştigal etmek. Abesle iştigal etmek. Yani boş işlerle uğraşmak. Abesle iştigal etmek. Kanka sen sürekli abesle iştigal ediyorsun ya falan. <laughs> Çok iyi bir söz. Bunu lütfen birisi kullansın. Abesle iştigal etme. Abesle iştigal etmek falan. Çok iyi bir söz ama bunun günlük kullanımda çok iyi olacağını düşünmüyorum. Çünkü farklı kelimeler ve insanların çoğunun anlayacağını da düşünmüyorum ama havalı geldi bana. Abesle iştigal etmek falan.
Çok güzel. Ben hep abesle iştigal ederim şu an olduğu gibi. Ee, o yüzden çok beğendiğim, e, kendimle içselleştirdiğim bir söz. Bunu da lütfen kullanalım. Ee, daha çok insanların bu sözleri kullandığını duymak istiyorum açıkçası. Evet. Sıradaki sözümüz, bu bir söz mü? Bu bir küfür mü? Ne bilmiyorum ama ben bunu hem en sevdiğim küfür kategorisine hem de en sevdiğim söz kategorisine aldım. İtiraz kabul etmiyorum. İtin götüne sokmak. En sevdiğim küfür bu. Gerçekten en sevdiğim küfür bu. E, ben zaten çok küfür eden bir insan değilim. O basma kalıp küfürlerden hoşlanan bir insan da değilim. Onları böyle laf arasında söylemekten hoşlanan bir insan da değilim. E, ama bu söz gerçekten her şeye cuk oturuyor. Mesela birisi sizi eleştirdi, eleştirdi, eleştirdi. Sonra dedi ki ama kanka boş ver ya, iyisin sen de falan dedi. Sonra diyeceksiniz ki kanka sen beni iki saattir itin götüne soktun ya falan diyeceksiniz. Hani, yani cümle olarak mantıksız ama seviyorum yani. En sevdiğim küfür bu yani. Zenginin malı züğürdün çenesini yorarmış. Böyle bir söz yok. Böyle bir söz yok. Bunu genellikle dizilerde kullanıyorlar, görüyorum. E işte bu nasıl zengin oldu ya falan diyorlar. O da diyor ki işte zenginin malı züğürdün çenesini yorarmış falan. Çok güzel bir söz yani. Ben zengin olsam ve züğürtlerin çenesi yorulsa diye böyle bir düşündürüyor bu söz insana yani. Çok iyi bir söz. Sıradaki sözümüz acele işe şeytan karışır. Bu söz çok e, çok klişe bir söz. E, bayağı yani yıllardır herkesin duyduğu, herkesin en az bir kere kullandığı bir sözdür. Ben bu sözü çok fazla kullanıyorum ve bayağı da seviyorum. Çünkü birisi böyle aceleyle bir şey yapmaya çalışıyor ve ona diyorsunuz ki kanka acele işe şeytan karışır. Kanka demeyin artık da bu arada siz. Ben diyorum yanlışlıkla ağzıma yapıştı. Acele işe şeytan karışır diyorsunuz ve o böyle bir siz takmıyor. Bu söz çünkü şey değil yani bir anda böyle beklenmedik bir söz değil. Herkes kullandığı için beklenmedik bir etki yaratmıyor ama yine de acele işe şeytan karışır. Aslında şeytan karışıyor mu gerçekten acaba? Bunu sorgulamak gerekiyor. Şeytan karışmıyorsa bu sözü kim bulmuş? Neden aceleyle hareket etmemizi istemiyor? Şimdi ben bunları bir düşünürüm yani. Acele işime hiç şeytan karıştığını düşünmedim. Görmedim. Mesela iki ayağı bir pabuca girmek. Bir pabuca giren insan şeytansa o zaman acele işe şeytan karışıyor olabilir. Çünkü şeytan tek ayaklı falandır herhalde diye düşünüyorum. O yüzden iki ayağı bir pabuca girdiyse acele ettiği için o zaman acele işe de şeytan karışabilir diye düşünüyorum açıkçası. Evet, mantıklı bir sözmüş. Sıradaki sözümüz ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Ee, bu sözü de çok severim. Çünkü böyle birisi bir şey, birisi hakkında bir şey öğrendiğiniz zaman kanka ya bu yalandır, nereden çıksın bu söz dendiğinde hemen ateş olmayan yerden duman çıkmaz falan diyorsunuz ve ya bu böyle bir kalıp cümleleri ben gerçek hayata uyarlayarak kullanmayı çok seviyorum. Ee, belli oluyordur herhalde. Ee, bu söz de her yere uyan, e, günlük hayatımızda çok sıkça kullanabildiğimiz bir söz. Bu yüzden seviyorum açıkçası. Çünkü ateş olmayan yerden duman çıkmıyor gerçekten. Birisi hakkında bir şey çıktığı zaman ortaya onun altında illaki bir şey vardır. Yoksa çıkmazdı. Anladınız mı? Ateş olmayan yerden duman çıkmaz yani. Anladınız mı? Sıradaki her şakanın altında bir gerçek yatar. Bu da az önceki e, sözümüzle çok bağdaşık benim için. Çünkü Her şakanın altında bir gerçek yatar. Gerçekten öyle. Yani bana seni sevmiyorum diye şaka yapamazsın. Çünkü o şakanın altında bir gerçek yatıyor olabilir ve ben bunu düşünmekten kafamdan kura kura yerim kendimi. Anladın mı? Yani o yüzden şaka yaparken gerçekten onun şaka olduğunu bilin yani. Yalan, yalanla şakayı karıştırmayın arkadaşlar. Sıradaki. Bu söz. Bu söz. Bu nasıl diva bir söz arkadaşlar. Bu söz gerçekten çok havalı bir söz. Parayla imanın kimde olduğu belli olmaz. Bu söz. İnanılır gibi değil. Bu sözü ben iki kere falan kullandım. Ama bunu nerede kullanmış olabilirim? Yani ben bu sözü neye söylemiş olabilirim? Hiçbir fikrim yok. Ama kullandığımı hatırlıyorum. Ama çok havalı bir söz gerçekten. Hani bakıyorsunuz mesela zenginsiniz. Sonra onlar da sizin zengin olduğunuzu bilmiyor, fakir olduğunuzu düşünüyorlar. Sonra hemen parayla imanın kimde olacağı belli olmaz yapıyorsunuz böyle. İnanılır gibi değil. Ve gerçekten öyle. E, imanın kimde olduğunu zaten bilemeyiz. Ama paranın kimde olduğu da bazen belli olmuyor. Çok doğru bir söz. Yani bu sözleri nasıl yazdınız ya? Ben bunu çok merak ediyorum. Yani atasözleri yazıldığı devire gitmek isterdim ve derdim ki ne düşünüyorsunuz şu anda yani? Nasıl yazdınız bu sözleri derdim. Onlar da bana muhtemelen mal mısın der gibi bakarlardı. Sıradaki sözümüz, e, bu sözü hiç sevmiyorum. E, ama listeye koyma amacım onun üstüne biraz konuşmak istiyorum. Kimsenin bu cümle hakkında konuşmadığını düşünüyorum. O yüzden ben aldım. Acı patlıcan kırığı çalmaz. Acı patlıcan kırığı çalmaz. Acı patlıcan kırığı çalmaz. Bu ne demek? Bu ne demek abi? Ne, ne demek olduğunu o kadar anlamıyorum ki. O kadar anlamıyorum ki yani. Acı patlıcan kırığı çalmaz. Şimdi bu cümlede sanki bir yapım eki, bir çekim eki, bir şey eksik, anladınız mı? Bir ek eksik burada. Acı patlıcanın kırığı çalmaz deseydi belki bir tık daha manalı olabilirdi. Bakın kırığı ne demek bilmiyorum. Kırığı ne demek bilmediğim için de muhtemelen bu cümle uygunsa da kalıplara bana uygun gelmiyor. Gözüme alışık değil böyle bir cümleye. Acı patlıcan kırığı çalmaz. Kırığı ne? Neyi çalmıyor? Acı patlıcan zaten ne çalabilir ki? Gitar falan çalacak hali yok. Ne çalabilir? Acı patlıcandan ne bekliyorsunuz da çalmıyor diye ona laf ettiniz? Ben bunu anlamadım. Bu sözü bilen biri varsa lütfen yazabilir mi? Yani bilmiyorum, anlamadım. Kırığı ne demek? Ve acı patlıcandan neden bir şey çalması bekleniyor? Acı patlıcan neden çalmıyor onu? Çok merak ediyorum. Sıradaki e, bir soru ama o kadar seviyorum ki. O kadar seviyorum ki. O kadar <laughs> seviyorum ki. Başın göğe erdi mi? Başın göğe erdi mi? Çok seviyorum abi. Bakın birisi işte bir şey diyor. Tamam işte ben şunu şunu merak ettim. Buldum zaten falan yapıyor. Ben diyorum ki başın göğe erdi mi? <laughs> Başın göğe erdi mi? Çünkü hani böyle bir manasız bir şey yap, yapıldığında, manasız bir şeye ulaşmak için çok çaba sarf edilip onu yapıldığında hani bu manasız şey için bu kadar çaba verdin ama hani oldu mu istediğin, şu an tam mısın yani, anladın mı? Başın göğe erdi mi? İnanılmaz. Bu en çok kullandıklarımdan birisi olabilir. Çok güzel ve böyle bir laf sokma edalı. Başın göğe erdi mi? Falan böyle. Mesela ablam Stanley aldı. Ona diyorum ki başın göğe erdi mi? Falan. O da böyle böyle oluyor.
<laughs> Çünkü başın göğe erdi mi abi? Bu kadar uğraş, amaç, çaba. Başın göğe erdi mi gerçekten? Sıradakine geçiyoruz. Ee, bu sıradaki sözümüz arkadaşlar. Ablamın en sevdiği sözü bonus olarak almak istedim. Bundan beş on yıl önce, on yıl değil de beş yıl önce falan sürekli bu sözü söylüyordu ama şu şekilde. Yalancının mumu yatsıya. Bu sözün gerçeğini biliyorsunuz değil mi? Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Kadar yanar kısmını atıp yalancının mumu yatsıya, yalancının mumu yatsıya diye sürekli bu sözü kullanıyordu ve anlam verememiştik. Ve o söz böyle onunla özdeşleşmiş bir cümle haline geldi ve hala arada bir kullanılır. Yalancının mumu yatsıya. Burada ne demek istiyor bilmiyoruz. Hani yani bu söz gerçek anlamını taşımadığı kesin ablam kullandığı sırada ama yalancının mumu yatsıya. Saçmalıktan başka bir şey değil. E, ablamdır dedik, aldık ama saçma açıkçası. Evet arkadaşlar, benim en sevdiğim ve nefret ettiğim ve gıcık olduğum ve anlam veremediğim sözlerin hepsi bu kadardı. E, ama bu kadar olmadığını biliyorum açıkçası. Eğer bu videoyu severseniz part ikisini yapmak üzere hemen yola çıkıp harıl harıl atasözleri, sözler, Facebook sözleri, kapak sözleri her şeyi arayacağıma emin olabilirsiniz. Ee, siz de lütfen yorumlara en sevdiğiniz atasözünü <laughs> yazmayı unutmayın. Gerçekten çok merak ediyorum İnsanların en sevdiği atasözleri ne diye. Ee, benimkiler bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, e, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, videom bu kadardı. Görüşürüz.